Ümit Hanım günaydınlar. Kesinlikle sözün bittiği yerdeyiz. İzmir dönüşü havalimanında ilaç içmek için su aldım. 85 lira ödedim diyor kendisi. Geçmiş olsun, üzülerek yazıyorum demiş kendisi. Şimdi gelelim bir taraftan da Temmuz ayından itibaren bu ev kiraları ne olacak? Orada sınırlama da kalkacak. Zaten kimsenin sınırlamaya uyduğu falan yok ama yine de sınırlama olmadığında nerelere kadar gidebilir acaba o ev kiraları? Bunun endişesini yaşayan izleyicilerimiz var. Gönderdiğiniz mesajlardan da görülüyor. Dünya Gazetesi'ne bir bakalım mı? Dünya Gazetesi'nde birileri de fırsatçılar da acaba ellerini ovuşturarak Temmuz ayını mı bekliyorlar? Ev sahipleri %25 sınırının kalkmasını bekliyor. Konut kira artış oranında %25 zam sınırlamasının 1 Temmuz 2024'te kalkması bekleniyor. Eğer yeni bir düzenleme yapılmazsa yeni dönemde konut kira zamları tekrar son 12 aylık TÜFE verileri baz alınarak hesaplanacak. Sektör uzmanları ev sahiplerinin boş konutları kiraya vermek için artış sınırlamasının kaldırılmasını beklediğini söyledi. Piyasa görüyor, piyasa anlıyor. Yani ev var ev yok değil. O koca koca binalarda işte tarlalar onlar böyle dönüştürüldü. İmar da geldi, binalar dikildi, boş bir şekilde bekliyor. Temmuz ayını bekliyorlar. Temmuz ayı geldiğinde nasılsa %25 sınırlaması da olmayacak. Göreceğiz bakalım ev fiyatlarını, sonra ev kiralarının ne kadar yükseldiğini. O zaman bugün bolca emeklilerimizden söz ettik. İsterseniz tam da o habere bir geçiş yapalım. Emekliler memleketin her yerinde geçinemiyorlar. İşte sizlerden gelen mesajlar. Bir de İstanbul'da emekli olmak, İstanbul'da emeklinin hali. Bu hesaplandı İPA tarafından, İstanbul Planlama Ajansı tarafından Buğra Gökçe paylaştı başkanım. 2024 Emekliler Senesi'nde İstanbul'da emekli olmak çok zor.
Hayatımızın son demi. 10 yılımız kalmış. 5'i yatakta, 5'i ayakta. Bıçağın kemiğe dayandığı noktadayız. 10 bin lirayla ne yapmamızı bekliyorlar?
Hem Türk lirası hem altın hem de döviz bazında emekli her birimde kademe kademe yoksullaşıyor.
İnsanca yaşamak istiyoruz. Görmemezlikten gelmelerini istemiyoruz artık. 20 lira çay olmuş. Biz bir bardak çay içerken düşünüyorsak buna geçinmek denmez herhalde.
İstanbul Planlama Ajansı'nın İstanbul'da emekli olmak raporu ile birlikte emeklinin içler acısı hali rakamlarla ortaya çıktı. Asgari ücretin 576 lira olduğu 2010 yılında en düşük emekli maaşı 680 liraydı. Emekli o dönemki maaşıyla 11,4 gram altın veya 453 dolar alabiliyordu. Şimdi ise en düşük emekli maaşı 10 bin lira, asgari ücretse 17.002 lira. Maaşı sayısal olarak artmasına rağmen emeklinin alım gücü hayli düştü. Asgari ücretin neredeyse yarısı kadar maaşı olan emekliler 10 bin liralık maaşla 4,4 gram altın veya 319 dolar alabiliyor.
Zam üstüne zam üstüne zam.
Biz de şaşırdık nereye gideceğimizi. Kira olmuş 15 milyar, ben alıyorum 10 milyar. Elektriğim var, suyum var, doğalgazım var. Nasıl geçinebiliyorsunuz? Geçinemiyorum.
Rapora göre İstanbul'da sadece emekli maaşıyla geçinen 811.040 hane var. Bu tüm hanelerin %16,8'ine denk geliyor. İstanbul'da emeklilerin de dahil olduğu yaşlılık aylığı alanların sayısı 2 milyon 420 bin. Yaşlılık veya emeklilik aylığına hak kazananların %28,4'ü ise geçinebilmek için çalışmaya devam ediyor.
Ek iş yapmasam geçinemem. Ben iki tane çocuk okutuyorum. 10 bin lira emekli maaşıyla nasıl geçineceğim ben?
Devlet bize güzel bir maaş verseydi biz de evimizde torunlarımızla oynardık.
Yok, alamıyorum, yok. Kendileri kral gibi geçiniyorlar.
Hesaplamalar konut fiyatları üzerinden de yapıldı. İstanbul'da 100 metrekarelik ortalama bir konutun fiyatı 2010 yılında 224 emekli maaşına denk geliyordu. 2022'de ise 672 emekli maaşına yükseldi. Aradan geçen 2 yılda aynı metrekarede bir konutun fiyatı 460 emekli maaşına denk artık.
Yatırdığımız primlerin karşılığını alamadığımız gibi insanca yaşamaya da muktedir değiliz.
Sadece emekli maaşıyla geçinen her 5 kişiden biri ise kiracı. İstanbul'da sadece emekli maaşıyla geçinen toplam kiracı hane sayısı ise 148.420 olarak hesaplandı. İstanbul'da kiracı olan 2 kişilik emekli hanesinin ortalama yaşam maliyeti Nisan ayında 24.991 lira olarak hesaplandı. Ancak emekliler 10.000 liralık maaşla geçinmeye çalışıyor.
Biz kimseden sadaka istemiyoruz. Onurlu bir emeklilik yaşamı istiyoruz.